Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu önceki gün bir dergi için kamera karşısına geçti. İkilinin yepyeni pozları sosyal medyayı salladı. Muhteşem ikiliden gelen yepyeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.